Merhabalar, ben gayrimenkulcunuz. Bugün sizlere Sultanbeyli Necip Fazıl mahallesinde Aydos ormanlarının hemen yanında iki bloktan oluşan bir siteyi tanıtmak için buradayız. Sitemizin dışarıdan görünüşü bu şekilde. Aydos ormanlarıyla yan yana. Aralarında sadece bir cadde var. Şimdi sitemizin otoparkına gidiyoruz. Sitemizde yirmi dört daire var. yirmi dört dairenin hepsinin kapalı otoparkı var. Ayrıyeten açık otopark da var. Gayet geniş, kullanışlı. Şu an otoparkın içini açıp çekmiyorum fakat var, herhangi bir, bir problem yaşamazsınız otoparkla ilgili. Zaten çevrede gayet müsait. Sitemizin girişi gayet güzel. İki binanın da girişi birbirine bakıyor. Çocuk oyun parkı, kamelyaları, her şey var. Gayet yerli yerinde. Çok güzel dizayn edilmiş. Bahçesi mükemmel bir yer. Sitemizin bahçesindeyiz hala. Çocuk oyun parkı. Gayet geniş alanlı. Oturma kamelyalı. Ailenizle, çocuklarınızla birlikte kafanızı dinleyebileceğiniz çok güzel, sakin bir muhit. Bina girişimiz. Dördüncü katındaki dairemize giriyoruz. Girer girmez hemen sağ tarafta mutfak ve salon bizi karşılamakta. Öncelikle mutfağımızı görelim. Evet. Gayet geniş. Doğalgaz kolonları çekilmiş. Tesisatı bitmiş. Dolapları takılmış. Salonumuza giriyoruz tekrar. Salonumuz Aydos ormanlarını net bir şekilde görmekte. Balkonumuz. Balkondan manzaramız. Ömerli Barajı.
Alabildiğine orman, bol oksijen, temiz hava. Lavabo, tuvalet, banyo bir, yatak odası, aynı zamanda yatak odası yine Aydos ormanları manzaralı ve ebeveyn banyosu var. Yatak odanızın camından temiz orman havası gayet güzel bir şekilde alabilirsiniz. Yemyeşil manzara. Şimdi dairemizin çocuk odasına görüyoruz. Kat bahçesi şeklinde yapılmış. Geniş cam kullanılmış burada. İcabında çocuk odası değil de masa atıp oturmak için de kullanılabilir. Dairemizin fiyatını ve diğer özelliklerini açıklamalar kısmında bulaşabilirsiniz. Kanalımızı takip ederek yeni projelerden haberiniz olabilir. Saygılar.